Merhaba. Bugün ayrılık acısından bahsetmek istiyorum. Ayrılık hayatın içindeki son derece olağan olgulardan bir tanesidir. Dolayısıyla bu olumsuz yaşam olayının insan üzerinde belli komplikasyonlar doğurması kaçınılmazdır. Bu eşyanın tabiatının bir gereğidir ve son derece sağlıklıdır. İnsan organizması karşı karşıya kaldığı olayların niteliğine uygun psikolojik tepkiler, bedensel tepkiler verir. İnsan cenazede ağlayan, düğünde ise sevinip gülen bir varlıktır. Her zaman her yerde aynı tepki vermek değildir normal olmak demek. Normal olmak demek, karşı karşıya bulunduğumuz olayın niteliğine uygun tepki vermektir. Bu bazen neşe, sevinç gibi olumlu diye tabir ettiğimiz psikolojik tepkidir. Bazen de üzüntü, acı, sıkıntı gibi olumsuz diye tanımlanan aslında özünde olumlu olan psikolojik tepkiler vermektir. Ancak bize sevinç, neşe, mutluluk olumlu, üzüntü, sıkıntı, acı türü duyguların ise olumsuz olduğunu öğrettiler. Aslında bizi etkileyen üzüntü duygusu değil, üzüntünün olumsuz, anormal bir psikoloji olduğuna inanmamızdır. Eğer üzüntünün bir anormallik, bir kötü yaşantı değil, tıpkı sevinmek gibi, tıpkı neşe gibi olumlu bir duygu olduğunu ve yeri geldiğinde yaşamanın gayet insani olduğunu öğrenip içselleştirebilseydik, bu duygudan emin olun etkilenmezdik. Ya da çok az etkilenirdik. Tabii ki her duygunun sonuçta tabiatı gereği belli, belli duyguları yaşatması, yaşatması kaçınılmaz. Bir üzüntü duygusundan sevinç duygusu gibi bir görüntü, bir sonuç beklenemez. Üzüntü duygusu doğası gereği tabii ki üzecektir. Ancak üzülmenin normal olduğunu, insani bir duygu olduğunu içselleştirebilseydik, bu bizi günümüzde olduğu kadar e, aşırı rahatsız etmezdi.
Bizim etkilenmemizin yüzde elli sebebi yaşadığımız duygunun kendisi ise de kalan yüzde ellisi o duygunun olumsuz bir duygu olduğuna inanmamızdır. Maalesef bu yönde bir şartlanma içine sokuluyoruz. Üzülme, canını sıkma, çabucak toparlan diyen toplum zihinlerimizi üzülmenin, can sıkıntısının çok kötü olduğu yönünde kodlamaktadır, şartlandırmaktadır. Ve insanoğlu şartlandığı, kodlandığı yönde etkilenmektedir. Oysa üzülebilirsin, canınız, canın sıkılabilir. Şu an içinde bulunduğun süreçte bunlar normaldir. Bu süreci böyle yaşamaktan korkma. Vakti geldiğinde toparlanırsın, acele etme denseydi, daha farklı bir sıkıntı, üzüntü algısı inşa olacaktı ve biz daha farklı etkilenecektik. Maalesef bu konularda bir dizi hatalı algı ve inanç içerisinde yaşıyoruz. Tabii ki mevcut psikiyatri de bilim kisvesi altında bu algıyı pekiştiriyor. Üzüntünün azı normal, çoğu hastalık diyor. Oysa üzüntünün azı da duygudur, çoğu da duygudur. Sevinç ve neşenin azı ile çoğu nasıl ki o duygunun sevinç ve neşe olması gerçeğini değiştirmez, bu üzüntü ve sıkıntı için de geçerlidir. Sevinmenin azı da çoğu da sevinmek, mutluluğun azı da çoğu da mutluluk. Ancak üzüntüye geldiği, gelindiğinde azı duygu, çoğu hastalık. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ayrılıktan bahsediyorduk. Ayrıldığımız zaman yapılması gereken en temel şey bir an evvel unutmaya çalışma hatasına düşmemektir. İnsanoğlu başına ne gelirse gelsin istediği yönde etkilenmeyi bekliyor. Oysa bu eşyanın tabiatına aykırı bir beklentidir, gerçek dışı bir beklentidir. Ayrılık olmuşsa zihin ve ruh dünyamız bu olayın niteliğine uygun olarak belli bir süre etki içerisine girecektir. Bunu önleyemeyiz. Önemli olan bunu bilmek, bunu beklemek, bu süreci yaşamaktan korkmamaktır. Bu süreç korkulmadan, korkmadan yaşanırsa bize vereceği etki azalacaktır. Bu süreci bizim için etkili yapan sadece ayrılık değildir. Ayrılık sonrasında yaşadığımız sürecin olumsuz, kötü, bir an evvel üstesinden gelinmesi gereken bir süreç olarak algılanmasıdır.
O halde unutmanın zaman işi olduğunu bileceğiz ve bir süre ayrılık olayına uygun bir psikoloji içerisinde olmayı göze alacağız. Ayrılık olsun ama hiçbir etkisi olmasın şeklindeki gerçek dışı beklentiden kendimizi kurtaracağız. Yağmur yağacak ama ıslanma olacak. Yağmur olur da ıslanma olmaz mı? İkincisi, unutmanın bizim çabamıza ve yeteneğimize değil, tamamen zihnimize bağlı olduğunu, beynimizin biz istemesek de vakti geldiğinde otomatikman unutacağını ve alışacağını bileceğiz. Beynimizin işine karışmayacağız. Beynimiz bizden habersiz unutma yönünde bir dizi işlem gerçekleştirecektir. Beynimiz yeri geldiğinde, zamanı dolduğunda, makul bir süre geçtiğinde unutma işini bizden bağımsız olarak gerçekleştirecek. Bizim buna karışmamız gerekmiyor. Bize düşen gölge etmemek. Unutuyorum, pardon, hocam çok uğraşıyorum, çok çabalıyorum ama unutamıyorum. Unutmanın çok çalışmaya ve çabaya bağlı olduğunu kim söyledi? Çok çalışmakla unutamazsınız. Bilakis unutamama sürecinizi pekiştirirsiniz. Her unutma yönündeki her çaba öldürmeyen darbeler vurarak kuvvetlendirmektir. Siz habire hatırlatarak zihninizin o yönde pekişmesini sağlamaktasınız. Beyniniz unutma yönünde bir eğilim içerisine girecekken sizin verdiğiniz bu suni savaş tekrar tekrar hatırlamasına ve bunun, bu yaşantının tekrar tekrar tazelenmesine sebep olacaktır. O halde yapılması gereken ayrılık sonrasında kış mevsimine girdiğinizi, kışı kış gibi yaşamanız gerektiğini bilecek, kıştan felaket sonucu çıkarmayacaksınız. Kışı bir kıyamet gibi telakki etmeyeceksiniz. Kış, kışı kış gibi yaşayanı rahatsız etmez. Kış ancak kışı bir felaketmiş gibi yorumlayanı, bir an evvel kurtulmak için kışla savaşanı rahatsız eder. O halde süreci normal göreceksiniz.
Ayrılık sonrasında içine girdiğiniz hiçbir psikolojiyi şiddetine ve belirtilerinin sayısına bakarak olumsuz yorumlamayacaksınız. Ağlasanız da normal, uyuyamasanız da, güvensizlik oluşsa da, karamsarlık içine girseniz de bunların tamamı ayrılık sonrasındaki sağlıklı, gayet normal ve doğal insani psikolojik tepkilerdir. Bu kişiden kişiye değişebilir. Herkes grip olur ancak herkesin gribi aynı şekilde seyretmez. Kimisi yatakta geçirir, kimisi ayakta. Yatakta geçirmek de grip demektir. Ayakta atlatmak da. Gripin şiddeti arttığında niteliği değişmez. Örneğin grip kanser olmuş olmaz. Yine griptir. Dolayısıyla ayrılık sonrasında yaşadığınız süreç ne olursa olsun şiddeti ve belirtisi anlamında hepsi de normaldir. Normali normal olarak algılamak gerekir. Normal bir süreci eyvah eskiden böyle değildim gibi algılarsanız sanki eskiden ki gibi olmanız gerekiyormuşçasına bu hatalı yaklaşım süreci pekiştirir, unutmanızı geciktirir, mevcut sürecin size olan etkisini daha ağır hale getirir. Yaşadığımızı nasıl algıladığımız çok önemlidir. Yaşadığımızı doğru algılamak bir ateşin üzerine su dökmektir. Yaşadığımız süreci hatalı, yanlış algılamak, yanlış yorumlamak o ateşin üzerine benzin dökmektir. Birisi ateşi söndürür, birisi daha da çok körükler. O halde ayrılık sonrasında unutmaya çalışmayacaksınız. Bu işi beyninizin uhdesine emanet edeceksiniz. Beyniniz bunu gerçekleştirecek sizden bağımsız olarak ancak zamanı geldiğinde. Çünkü her şey zamanla ilgili, ilgilidir. Bir ilaç bile yeterince zaman geçtikten sonra fayda sağlar. İkincisi, içinde bulunduğunuz psikolojiyi doğru algılayacaksınız. Bu psikolojiden korkmayacaksınız. Uykusuzluk var, ağlama krizi. Hayır, ağlamak kriz değildir. Ağlamak bir ihtiyacın giderilmesidir. Ağlama varsa ağlamaya ihtiyaç vardır. İhtiyaç varsa o ihtiyaç giderilmelidir. Ağladığınıza göre ağlamaya dönük bir ihtiyacınız var ve bu ihtiyaç gideriliyor. Bunda anormal ne var? Organizmanız bakın sağlıklı çalışıyor.
Çok ağlıyorum. Bu ağlamanızın ayrılık sonrasında yoğunlaşması tesadüf mü? Çünkü ağlamaya ihtiyacınız var, sıkıntınız var. Organizma ağlama yoluyla sizi rahatlatmaya çalışıyor. Sık sık ağlamaya sevk ederek bu ihtiyacını daha çabuk gidermek istiyor. Bakın, doğru okumak gerekiyor. Doğru okursanız doğru etkilenirsiniz. Yanlış algılarsanız aşırı etkilenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.